Süper Hakkı Oyunda kanalından herkese merhaba. Bugün kılıç oyunu oynuyoruz. Gerçek adı Stick War Legacy. Ben hile olarak yüklediğim için her şeyim var abicim. Şimdi bu oyun çok güzel bir oyun. Klasik yeni harekat. Evet, çılgın. Neden? Tabii ki <laughs> benim her şeyim var. Tam atla. Bir tane kılıçlı adamım var. Vazgeçtim, madenci olsun. İki kişilik asker. <laughs> Ama çok güçlü. İskelet askerler. Arkadaki ses bir şey değil bu arada. Bakayım. Bu ne? İki kişi ne? Ya iki kişi ne? Neyse ben bir durdurayım da şu anda saldırabiliriz. Hücum. Hücum paşalarım, hücum. Allah. Allah. Lan bu ben değildim. Neyse bu ben olayım. Adamları 2 dakikada öldürmüşler. Biraz daha madenci. Madenci. Beni gel öldürün lan. Hacı bu nasıl takviye? Al geberdi takviye 2 saniyede. Öldürün. Öldürün. Oha, zombiler çıkarttık. Ve kazandık. Archidonlar vatanlarından sürüldü ve dağlara kaçtı. Oyunun sesini açtım. Allah. Ne diyor? Archidon açıldı. Kale şeyleri. Tabii bizim hileli olduğu için aslında yükseltmeye gerek yok. Benim mağazadan zaten şeylerim vardı hep. Bakın mağazadakileri bir anda Sword War''a gidiyoruz. Ne diyor? Pusu yere yerliler ordunuza saldırdı. Takviye güçlüler gün doğumunda gelecek, o zamana dek dayanın. Çok kolay. Dur şimdi ben birkaç tane şuradan el çağırayım. Öyle kolay.
Durun. Tamam, hücum. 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 Abicim, ordumuz 69'u geçti. Özel şey kullandığımız. <laughs> İki tane sobalımız var. <coughs> Vurun abi. Dur lan, birazdan şeye basayım. Lan altın speratonum. Heh, tamam. Aa, kafa attım. Ya abi, ben altın speratonum. Birazdan şunlara basacağım. Meriç. Meriçler gelsin. Lan geldiler. Adamlara mızrak attılar. <laughs> Tek attılar. Bak, bir adama 300 ok, bir mızrak girmiş. Nasıl 75 kişiyiz? Aa, kafa attım. Oğlum, Meriçler daha yeni mi geliyorsunuz? Aa, geldiler. Hücum. <laughs> Şu mızrak atmayı çok seviyorum. Tabii ben hiç atamıyorum abi. <coughs> Meriç. Lan. Tekrar. Öldürün. Hayat, bu sefer mızrak atmamışlar. Ok, ok. Her yerde ok var. Bizim madenciler diyor ki sü diyor. Teslim olunuz su başarısız oldu. Şimdi Swordwert'e saldırmak için ileri marş. Reklam girdi. Şu anda Swordwert'a saldırıyoruz. Swordwert. Atlayacağım, atlayacağım, atlamayacağım. Lan atlayacağım. Sword Wart. Hayır. Yapmayacağım. Dayıcım, ne diyorsun? Dayı, senin ölüm saatin geçeli ne kadar oldu? Ya hayır. Dayı, senin yapacağın işi ya. Select Archidon.
Dur şunu headshot yapayım. Headshot. Yok lan, boyundan oldu. Headshot yaptım. Aa. Doğru ya. <laughs> 52. Spiratonlar çok mu az?
I'll take care of this. For Inamorta.
Du, du, du. Bakın geleceksiniz. Böyle kafa atacaksınız. Neyse, hücum. Bu son. Onların ne olmuş? Ne olmuş ya burada? Birisi ölmüş. Bizimkilerin kanı yeşil mi? Bir kişiyi geberttik. Onları vurmayın. Beni vurun. Oğlum meriçler nerede ya? Bizim meriçlerimiz yok mu? Alın lan bunu. Bir kişi 300 kişiyi öldürüyor ya. Şaka gibi. Tüh. Video burada bitti. Bay bay.